Hepinize
Initiate retreat.
Mobile Legends gelecek. Yine Haktan abiyle.
Merhaba. Oo, Alucard gel bakalım. Aslanım.
Hı hı. Şimdi şunları alalım. Evet, ilk kilimi ben alacağım. Ya tamam.
Aa, aga be.
Ama ben yine de alacağım bunu galiba. Çünkü noob. Aa, ilham basamadım. Adamın çok az canı kaldı. İlham bassam ölecek ya. Hangi kimdi bu? Evet, ben orta kuleyi kıracağım.
Yık gitsin. Yık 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 yık.
Yıkıyorum.
Amacımız ne olsun biliyor musun? Seri bir şekilde oyunu bitirmek olsun.
Tamam.
Bir sonraki oyun.
Bizim adam yine geldi.
Hemen güçlenelim hızlıca.
Hop, gel bakayım.
Oh.
Ben üç oldum bile.
Kung Fu Panda ne yapıyorsun ya?
Oh tamam, ben bunu aldım. Bu sefer ilhamı bastım.
Vay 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 vay.
İlham yetmez diye düşünüyorum ama yetti. Ay, infaz.
Van Van da güzel de biraz kasması lazım.
Evet.
Ben diyorum bu maç penta.
Ben şöyle bir üste gireyim.
Hop.
Aa, bozuldu. Tam dönecektim, bozuldu. Yine bozuldu ya. Allah'ım ya. Tamam gel, sen istedin bunu, gel. Gel gel. Dördüm oğlum ben. Ya minyonu çektim yanlışlıkla.
Hoş geldin.
Ben like atacağım.
Aa, video çekiyorum.
Like atacağım.
Ha, sessiz ol. Evet.
Çat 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 çat.
Evet. Ulti mi bastı?
Hı hı.
Şimdi ne alalım lazım?
Var mı?
Bunu alalım. Ee, bu adam buradan bayağı gidiyor.
Bu rakipler biraz fazla kolay değil mi abicim?
Sen ne ara beş oldun? Evet, bayağı kolaylar.
Altı tane kilim var. Adamlar üstüme koşuyor.
Senden de hep kaçıyor adam. Sen ne ara beş oldun? Ben dördüm. Ha, beş oldum şimdi. Sen altı ne zaman olacaksın?
Of, ölmek üzereyim. Bu sefer öldüm galiba diyorum.
Geleyim mi?
Bir kill daha götürürüm ama buradan.
Oy. Ölmedim be. Ha, bizim adam yine geldi. Ama iki level üstünüm senden. Ne gidiyorsun? Aa. Aa, böyle bir hareketi varmış.
Bizim eleman öldü galiba. Ölmedi öldü.
Ya. Kule vurma kule. Sen öldün ki. Hop infaz.
Vay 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 vay, bravo.
Takım da oynamıyor ha. sıfır sıfır bir. Ah, ah, kule vuruyor lan. Kule vuruyormuş.
Oh! Kuleye öldüm.
Ne oldu? Ah, ben, benim canıma bak.
Pandaya gitti kill ama. Kuleye öldüm. Minyonla aynı anda girdik de kule bana vurdu ya.
Aa, hiç o kadar kuleye girmeyin.
Ölmeyecektik. Kötü oldu.
Çok kötü.
Benim yapsana. Normal.
Şimdi birazcık aşağıya gidelim. Geri çekilin aşağıdakiler, geliyorum ben. Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Ben işte.
Layla kesmeye bayılırım.
Gel buraya gel. Layla çok güçlü bir karakter ama.
Layla'yı kesmeye bayılıyorum. En sevdiğim şey Layla kesmek. Aa, imkansız hasta gitti. Abi sıkıntı yok.
Geleyim mi yardıma?
Hiç gerek yok abicim. İstiyorsan ben gelebilirim.
Ben bir üste gideyim.
Tamam. E,
Kanka.
Oğlum neyi açıyorsun?
Sadece bir video yapmışım. Başka kanka bak.
Senin kanalın.
seri seri kuleleri açalım.
Ben pandayı alacağım.
Pandaya dikkat et. Biraz tank olduğu için zorlayabilir, zorlayabilir yani.
Sen mi videoyu?
Kaçtı ki burada üç kişi var.
Ay.
Gel buraya. Sen ne yapıyorsun?
Nerede o Layla?
Gel buraya. Ah, ah kule yok. Yine görmeden kuleye girdim. Layla burada bu arada. Heh, gel abi.
Lan atlayamadık. Layla orada mı?
Evet dur.
Gelsin.
Çektim. Ama sonra aldım mı?
Neredesin?
Aldım.
Asist aldım ben de oradan, güzel.
Güzel. Geleyim mi yardıma?
Neyse benlik hiçbir sıkıntı yok.
Ben geçen bir maça girdim. Alucard o kadar güçlüydü ki on sekizde sıfırdı.
Büyük.
Gerçekten. Ben bir altı gideyim.
Karşıda Estes de mi varmış?
Hı hı.
Oha.
Altı nasıl gidebilirim? Ha, ultiyi bastım girdim. Evet birinci kill. Ha, oğlum panda ne yapıyorsun?
Ya gidelim de Layla keseyim bari. Laylacığım.
Layla'yı neden hiç sevmiyorsun?
Laylacığım ben geldim, merhaba.
Allah ölüyor mu? Ya, ölmüyormuş. Aa, kolaydı. Siz bana mı çalışıyorsunuz?
Birden şu kuleyi açsak ne olur?
Bence çok iyi olur.
Açamazsak bile bayağı canlandırırız da ben burayı açmam abi.
Aa, birisi bizden kuleye öldü.
Yok, senin kanalına asla bir tane bile like atmayacağım.
Niye? Sen de kanal aç, ben sana nah yazacağım.
En saçma. En saçma canım. Haklısın.
Ama Ömer'e kaç tane atarsın?
Evet.
Ben Ömer'e daha çok attım hayatım.
Hop. Efsanevi
Bravo.
İkinci izleyişim hayatım.
oldum.
Ömer bana kötülük yap.
Ben Ömer'e daha çok video attım daha altıda.
Kaplumbağa.
Daha çok. Eskiden daha çok like attım ben Ömer'e.
Ben bir üste gidiyorum, Layla'yı alacağım.
Abicim.
Senin mi? Kılıfına bakayım. Ee, bu kılıf senin mi?
Layla ne olduğunu şaşıracak şimdi. Bir anda arkasından çıkacağım.
Senin mi? Ben bu kılıfını çok güzel biliyorum.
Layla neredesin Layla? Aha oradasın. İki kişiler bir de. Oh çok güzel. Gel gel.
Bravo.
Gel gel gel. İnfaz basmaya gerek yoktu ama yine de bastım. İkide iki oldu. Aa, geleyim mi geleyim mi?
Oo. Hayır, hiç gerek yok. Ben burada şimdi show time'lara kalkıyorum.
Üf.
Tak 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 tak.
Öf. Üçte üç.
Yok mu?
Helal.
Teşekkürler, teşekkürler.
Manyak atsaydın. Ama ikisi, ikisini de ben aldım diyelim.
Alırız alırız, dur bakayım.
Hepsi bir yere toplansın var ya. Beşte beş atarım ben şu an. Ha, şu Layla bize bir tık sorun çıkartabilir.
Burayı da açalım.
Aa, Alperen de bu oyunu.
Aa, Layla minyona ulti bastı.
Kestim mi Lale'yi?
Kestim.
Süper. Tamam, burayı da açalım hemen. Oğlum burada sigara var mı Draco ya?
Bir hasar vermişim.
Kanka videom çıkmadı. Ömer Vedat yazdı.
Sor hemen bir öğrenelim ya.
Çakıl yaz. Vebat ne?
Kart mı? Dur bakarım ben şimdi.
Evet. Bu kuleyi açalım. Bu kuleyi açarsak var ya, oyun net bizim.
Oyun zaten net bir şekilde şu an bizim de.
Kule altı bir.
Ya daha keyifli olur sadece. Geleni keseriz buradan.
<laughs> Ben şu pandaya gidiyorum. Panda ne yapıyorsun panda? Panda beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Öldürüyor lan beni panda. Allah, iki kişi olmaz. İki kişi olmaz, hayır. Şu an iki kişi olmaz. Canım çok az. Aa, pandayı öldüremedim. Aa, pandayı sen öldürdün. Onun canını ben azaltmıştım biliyor musun?
Valla.
Ömer sana bir sürü like attım.
Pandasız. Oo, öldüm galiba.
Teşekkür ederim.
Öldüm ya, çok kötü öldüm.
Öldün mü? Nasıl öldün?
Ya stun yedim zaten, çok az canım vardı, kaçamadım da.
Ha, olsun. Nazar.
Var ya o, biz takımı taşıyoruz şu an.
Evet.
on ikiye on yedi. Diğerleri de bir bir bir.
Ben sana iki tane abone oldum. İki.
Tamam.
Abone oldum kanalıma. Sen de benim adına kanalımı yap.
Ben zaten sana abone oldum.
Ne?
Uf uf ne vurdum be.
Abone mısın?
Ben onların takipçisiyim.
Evet. Hayır daha abone olmadım.
Hatta ha?
Beğendin mi videolarımı?
ikide iki.
Beğendin mi videolarımı?
Güzel.
Bitireyim mi oyunu Haktan abi?
Bitir abicim.
Bitiriyorum.
Hemen bir next game yapalım serisinden. Belki daha zor rakip gelir.
Allah öleceğim. Yapamadım.
Bunlar çok kolay yani.
Hayır.
Bot gibiler.
Nasıl insanlar?
Çekişmeli bir şeyler olsun böyle, kıran kırana
Video.
Yapamadım.
olsun. Biraz zorlasınlar bizi.
Ben yapabiliyorum.
Ya da ben bir penta atsam mı acaba bu maç ya?
Evet.
Video.
Ya canı çok az da.
Bunu yapabilir.
Öldüm ya ben kırarken.
Benim bir penta atasım var.
Bu bize mi yapabilir?
Ben beş tane kişi mi var?
Ben telefon oynuyorum.
Baksana. <laughs>
<laughs> Ne vuruyor be?
Ben telefonlarda kurt dövüştürme yapıyorum.
Kaçamazsın.
Ben telefon
Geçen tur seni öldüren miydi o?
E nerede bunlar?
Base'de değil. E, üst köylerde hepsi. Üst koridorda. Ben onları bitirmeye gidiyorum. Bizim takım da boş boş ölüyor bunlara ya.
Aa, kuleyi mi öldük yine diyordum. Ölmedik, güzel.
Helal. Bizim takım nasıl öldü ben anlayamadım.
Birazcık gereksiz de.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Kanka yap.
Evet.
Keyifli bir oyundu.
Kanka al yap şunu Allah'ını seversen.
Evet, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.